Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Engin Yorum'un üçüncü bölümüyle sizler için karşınızdayım. Ee, geçenki koleksiyoner sayımızın incelemesinden farklı olarak bugün biraz daha rutine dönerek sizler için yine çok keyifli bir çizgi roman incelemek istiyorum. Ee, görünce zaten hemen e, konuyu anlayacağınızdan eminim. Ee, Rick and Morty şu şekilde. Rick and Morty'nin e, dört farklı bağımsız hikayesinin yer aldığı e, Turşu Rick ve Diğer Hikayeler şeklinde ismi olan bir çizgi romanı inceleyeceğim sizler için. Marmara Çizgi'nin bastığı bir çizgi roman bu. Daha önce belki biliyorsunuzdur. Rick and Morty'nin zaten hali hazırda fasikül fasikül devam eden bir serisi bulunuyor. Yanlış hatırlamıyorsam o da Marmara Çizgi'den zaten basılıyor. Burada farklı olarak biraz daha belki de daha uzun hikayeler, sayfa olarak kıyas yapmadım. Ama dört farklı hikaye birleştirilmiş ve Rick and Morty'nin de konseptini çizgi romanlarda en azından çok bağımsız hikayelerden oluşuyor. Belki belli bir noktada bağlarlar ama her bir hikayenin rahatlıkla okunabildiği, çok da eğlenceli hikayelerden söz ediyorum. Böyle bir konsepte sahip Rick and Morty Sunar başlıklı çizgi romanımız. Yaratıcılarını zaten biliyorsunuz, Justin Roiland ve Dan Harmon şeklinde. Onların herhangi bir katkısı bulunmuyor incelediğim kadarıyla, ancak içerisinde dört farklı yazar ve çizer var. Ve onların biyografileri kitabın hemen, çizgi romanın hemen arka sayfasında çok esprili bir dille aktarılıyor. Dilerseniz aldıktan sonra daha detaylı inceleyebilirsiniz. O zaman sözü uzatmadan Engin Bakış'a geçiyoruz Rick and Morty için. Şimdi Rick and Morty Sunar'ı daha detaylı inceleme vakti. Kapağımız görmüş olduğunuz şekilde Turşu Rick ve diğer hikayeler şeklinde. Rick and Morty maceraları oldukça keyiflidir. Bundan da aynı hazzı aldım. Şimdi hikayeler hakkında genel bilgi vermek gerekirse, koruyucularda Rick and Morty bir grup koruyucuyla birlikte evreni kurtarmanın derdinde. Yani Rick ne kadar kurtarmak derdindeyse işte o kadar <laughs> işleniyor aslında. Onun dışında Kuro, Kuru, Krombo Pulos, Krombopulos Michael, Uykucu Geri ve Turşu Rick şeklinde. Krombopulos Michael en sevdiğim hikayelerden bir tanesiydi. Bir sineğimsi bir yaratık var hikayemizde. Ve sineklerden oluşan bir evren var belli ki. Bu Michael <laughs> yani öldürmeyi seviyor ve bunu çok farklı bir boyutta seviyor. Ve öyle bir boyutta seviyor ki bu Rick'i bile rahatsız edebiliyor. Böyle bir macera. Yani Şey gibi biraz daha yani You dizisini izlemekle benzer etkiyi yapıyor açıkçası. Yani biraz öyle bir troll bakış açısı var diyebilirim. Keyifli bir hikaye. Aha, zaten çizerler e, Cannon olarak geçiyor. E, G C J Cannon. E, gayet güzeller. E, oldukça keyifli, keyifli çizimler. E, çizgi romanı, çizgi, çizgi filmi hiçbir şekilde aramıyorsunuz yani. Üçüncü hikayemizde ise e, Uykucu Geri hikayemizin adı. E, Uykucu Geri'yi belki e, daha önceki hikayelerden veya çizgi filmden aşina olanlar vardır. E, Uykucu Geri e, ile Jerry'nin e, aşkı üzerine bir hikaye. Ve tabii ki de işin içine Rick and Morty giriyor ve işler karışıyor. E, genel olarak bunu söyleyebilirim. Ve Turşu Rick zaten yani en çok duyulan hikayelerden biridir belki. En azından benim çok fazla karşıma çıkan bir hikaye ve çok keyif alarak izlediğim ve burada da okuduğum bir hikaye. Ve Turşu Rick'te e, Rick'in turşu olma hikayesinin işlenişi bir kenara. Zaten onu biliyoruz ve benzer şekilde işleniyor aslında ama bir de e, işte işin içine Beth kızı yani Rick'in. E, onun dışında Morty ve ablasının terapiye gitmesi ve burada e, genel olarak e, ne kadar konuşmaya bu karakterin ihtiyacı olduğunu gördüğümüzde işler çok ilginçleşebiliyor. E, hikayelerimize biraz göz atalım. Koruyucular hikayemizin kapağı şu şekilde. İşte Rick and Morty ve Koruyucular. E, çizimleri şu şekilde. Cannon'ın yaptığı. E, şu, şunu tanıyorsunuzdur. Birebir Infinity Gauntlet ifadesi geçiyor. E, cidden hikayeyi, e, hikayeyle güzel dalga geçmişler. Bu koruyucular da muhtemelen galaksinin koruyucularına bir referans. Şu şekilde bir e, dünyayı kurtarma hikayesi diyelim. Dünyayı değil de evreni. Yine çok detaylara inmemeye çalışıyorum. mister Meeseeks'leri görüyorsunuz. Meeseeks. Ve Krombopulos Michael. İşte bahsettiğim sinekvari, yani belki sinek değildir ama bana çok öyle geldi. Michael'ın maceraları. Kendisi için bir tutku olan bu hobisinin beraberinde neler getireceği, ne gibi sıkıntılar yaratacağı üzerine bir öykü. Ee, oldukça kan var yani. Zaten Rick and Morty'de olmazsa olmaz şeylerden bir tanesidir bu. Ee, Onun dışında belki şurada görmüşsünüzdür. Yani Rick'i bile e, korkutan anlar yaşanıyor ki Rick'ten bahsediyoruz. Onun dışında üçüncü hikayeye daha henüz gelmedik ama birazdan geliriz ve Uykucu Geri. Belki tanıyanlarınız vardır. Kendisi bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir deney sonucu. Bilin bakalım bu deney kimin başının altından çıkıyor. Ve tekrar Jerry ile bir araya geliyorlar. Ve olanlar oluyor. Ve bir sonraki hikayemize geçeceğiz birazdan. Turşu Rick. Turşu Rick'in kapağı da oldukça çekici. Ve zaten Rick'in en e, psikopat formu diyebilirim belki de. Yani oldukça acımasız, sert. E, burada kendisini turşu yapan bir Rick görüyoruz. Şu çok güzel Turşu Rick hikayesinde. Hikayenin belirli şiddet içeren anlarında <laughs> araya reklamlar giriyor. Reklamlar da zaten oldukça çılgın. Ee, Turşu Rick ekipmanlı bir forma dönüşüyor. Bu sırada e, ailenin geri kalanı terapide. Terapide dönen konuşmalar muazzam. Ee, Turşu Rick bir şekilde e, hikayenin kötü adamı mı diyelim, e, köpeklere karşı savaşıyor. Ve yine reklamlar giriyor. Ve hikayenin geri kalanında da terapi ve macera eksenli gelişmeler devam ediyor. Bu şekilde. Ba- ve e, videomuzun başında bahsettiğim yazar çizerler hakkında o e, güzel, keyifli biyografiler de son sayfada yer alıyor. Bunları okumak, e, kişiler hakkında bilgi edinmek istiyorsanız da tavsiye ediyorum kesinlikle. Ve Rick and Morty'nin aslında Marmara Çizgi tarafından meşhur olmuş e, fasikülleri de burada birinci sayıdan otuzuncu sayıya kadar listeleniyor ama kırkıncı sayıya kadar da geldiler galiba. E, onların tek tek incelemesi çok mümkün değil ama e, genel bir değerlendirmeli incelemesi yapılabilir veya onar sayılık bloklar halinde bir inceleme yapılabilir ama genel olarak bağımsız hikayelerden oluştuğunu söyleyebilirim. Yani bağımlılık kısımları çok düşük en azından. E, İncelememiz Rick and Morty için bu kadardı. E, ve üçüncü bölümün böylece sonuna geldik. E, seri bir şekilde çizgi roman incelemeye veya bahsettiğim eserleri incelemeye devam edeceğiz. Mutlaka önereceğim bir eser. Oldukça keyif alacaksınızdır. Ee, sipariş edilebilecek kanallar işte Amazon olabilir. Onun dışında Pek çok internet sitesi, yani Marmara Çizgi'nin kendi sitesi olabilir, Arka Bahçe olabilir. Yani bunu pek çok kanaldan sipariş etmeniz mümkün. Şu anda baskısı var diye biliyorum. Zira kendisi çizgi, yeni bir eser. Yani bu yıl çıktı. Mutlaka öneririm ve size şimdiden keyifli okumalar diliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmak istedikleriniz varsa yoruma yazmayı lütfen unutmayın. Esen kalın.